Merhabalar, bu da asıl monitörüm AOC 27 inç HVQ markası. Burada görmüş olduğunuz üzere 1920'ye 1080 piksel bir şeyi var. Çoklu ekran özelliği var. Her yani içi double ekran yapmak istediğinizde gayet iyi oluyor. Ölçeklendirmesi burada mevcut. Kendisi 180 Hz çözünürlüğüne kadar çıkıyor maksimum. 27 inçlik bir monitör. 27 inçlik bir monitör olması gerçekten bayağı büyük. Şöyle göstereyim, masamı neredeyse kaplıyor masam bu kadar yani. Böyle bir monitör. Ben bayağı beğeniyorum. Bilgisayarım için uygun. Hani FPS, düzgün FPS alabiliyorsanız gayet iyi. Ben yenileme hızına bayılıyorum. Hem oyunlarda iyi oluyor hem de bir şeyler izlerken gayet iyi oluyor. Burada her şeyi çok rahatlıkla açabiliyor. Yani herhangi bir şeyde sıkıntı yaşamıyor. Sürücüleri çok uyumlu. Yani sürekli sürekli sürücü güncellemesi geliyor.